Var aslında. Alien filmini izlediyseniz aynı olay burada da dönüyor. Bir grup astronot uzayda bilinmeyen bir gezegene örnek almaya gidiyor. İlk haritada henüz uzay mekiğindeyiz ve hedef gezegene yol alıyoruz. İkinci haritada da gittiğimiz gezegene indiğimizi ve oradan örnekler topladığımızı algılayabiliyoruz. Etrafta örnek toplamak için belli kazılar yapılmış. Üçüncü haritada ise astronotlarla uzaktan iletişim kuran kuledeyiz. Ve hikayeyi onaylayan asıl parça ise bu haritada var. Bir yükleme görevi. Tek yapmanız gereken bir tuşa basmak ve dosyayı karşıya yüklemek. Ama asıl önemli olan aktardığınız dosyalar. Sol altta yüklediğimiz her dosyanın adı gözüküyor. Genelde bunlar saçma şeyler olsa da içlerinden birinin adı şüpheli. Yaşam formları. Hatırlarsınız ki oyunda öldürme animasyon formları. Hatırlarsınız ki oyunda öldürme animasyonlarından bir tanesi insan içinde gizlenmiş bir yaratığı barındırıyor. Yani demek oluyor ki tüm araştırmalar sonrasında bir yaşam formu bulunuyor. Bu canlı da başka canlıların içine girip konak olarak orada yaşıyor. Konak olduğu canlıların davranışlarını değiştirip onları kontrol altına alıyor. Yani tüm oyun boyunca Imposter'ın görevlerimizi engellemesinin tek bir amacı var. O da kendisinin varlığını ortaya çıkarmamak. Aslında oyun varsayımsal olarak 3 aşamada duruyor. Birinci aşama Polus haritası, çünkü gezegende direkt yaşam formunu buluyorlar ve yaşam formu onların içine girip onların hepsini bilgiyi daha öbür üstlerine aktarmadan önce öldürmek. Hadi Imposter'lar burada başarılı olamadılar. Yaşam formları onları güzel bir şekilde ele geçiremedi. Bu ne zaman baş gösteriyor? Tabii ki eve dönüş yolunda. O da Skeld haritası. Eve geri dönmeye çalışıyoruz ama içerimizde bir yaşam formu olduğunu biliyoruz. Bunu da bildirmemiz lazım. Hadi bunda da görev başarılı dersek kule kalıyor. En sonunda da kulede de yaşam formlarının analizini en ana kuleye aktarmak. Zaten yapımcılar Among Us'a ekstra bir içerik eklemektense Among Us 2'yi yapacaklarını duyurdular yakın zamanda. Yani oyun çıktığında daha farklı bir Among Us evreni görebiliriz. Gelelim Easter egg'lere. Among Us'ı daha yakın zamanda çıkmış bir oyun olarak görüyor olabilirsiniz ama bu oyun 16 Kasım 2018 yılından beri mevcut. Peki ne oldu da üzerinden 2 yıl geçmiş olan bu oyunu herkes oynamaya başladı? Çünkü Easter egg'lerinden ve bağlantılarından dolayı. Eğer ki 2016 YouTube'unda falan dolaştıysanız Henry Stickmin'i illa görmüşsünüzdür. Bir çöp adam ve elmasları çalıyor, farklı şekillerde oyun oynayabiliyorsunuz. 3-4 tane de sonu var. Bunları zamanında ben de oynadım. Hatta videosunu da çektim. Gayet hoştular ve bunun yeni bir sürümü geldi Steam'e. Oyunun adı The Henry Stickmin Collection. Öbür oyunların hepsini içerisinde barındırıyor ve üzerine ekstra hikaye koyuyordu ve cidden aşırı fazla sonu vardı oyunun. Ve Among Us'la Henry Stickmin Collection'ı bir araya getiren şey ise yayıncıları oldu. Innersloth. Bu yüzden de bu çubuk adamı bilen birçok kişi oyunun çıkacağını görünce, bu firmayla haşır neşir olunca da böyle bir şekilde Among Us patladı. Tabi yayıncılar aynı olunca da aradaki paylaşımlar da artıyor ve Among Us'ın içerisinde o kadar fazla Henry Stickmin'in Easter egg'i var ki. Mesela en basitinden uzaya çöp dökme görevlerinden bir tanesi. Çöplerin içerisine sıkışmış bir elmas ve bir tane teleport cihazı görüyoruz ki bunlar Henry Stickmin'in öncelerinde kullandığı cihazların aynaları.
Ayrıca Henry Stickmin'in posterleri oyunun her yerinde mevcut. Polus haritası. Lavların üzerine kurulmuş bir harita ve siz Imposter'ı oylama eşliğinde atarsanız Imposter tam lava batarken baş parmağını yukarı kaldırıp öyle lava doğru batıp karışıyor. En başında bunun Doom'a gönderme olduğunu düşündüm ama sonra aklıma geldi ki Doom da bunu yapmasının tek sebebi Terminator 2'nin sonuna bir gönderme yapmaktı. Evet. Terminator 2'nin sonunda Terminator tam lava batacakken parmağını yukarı kaldırıyor, baş parmağını yukarı kaldırıyor ve öyle batıyor. Yapımcılar yaptıkları oyunların içerisine başka yaptıkları oyunların easter egg'lerini koymaya o kadar alışmışlar ki bir tane daha koymuşlar. Bu sefer Henry Stickmin değil. Bu oyun Dig to China adındaki başka bir oyun. Oyun amacı şöyle. Bir ekipmanınız var ve toprakları kazabiliyorsunuz ve toprakları kazdıkça fosiller elde ediyorsunuz. Fosilleri aldıkça satıyorsunuz ve kazancınızla daha güçlü ekipmanlar alıyorsunuz ve daha hızlı kazmaya başlıyorsunuz ve oyun böyle böyle gidiyor. Oyun içerisindeki bir görevde ise bu fosillerden birini görüyoruz. Oyundakinin aynısı. Oyunda yanınızda evcil hayvan gezdirebildiğinizi biliyorsunuz ve bunların hepsi birer referans. Yanınızda dolaştırdığınız küçük bir robot var ya, evet, 2008 yılında çıkmış bir animasyona gönderme. Wall-E. Yanınızda dolaştırdığınız ayaklı içli köfteye benzeyen şey ise bir headcrab. Headcrab'ler Half-Life'a bir gönderme çünkü Resonance Cascade'den sonra arada bir portal açılıyor ve headcrab'ler farklı bir portaldan, farklı bir evrenden bizim dünyamıza geliyordu. Yanımızda dolaştırdığımız slime'sı şey ise Brain Slug. Bu Futurama adındaki bir TV animasyonundan bir gönderme. Ve olmazsa olmaz, yanımızda iki tane çubuk adam var. Aslında bir tanesi çubuk kadın. Bunlar Henry Stickmin'dan bir gönderme. Birisi direkt olarak Henry Stickmin'in kendisi. Birisi ise Ellie Rose adındaki yancısı. Aslında oyunda giydiğimiz birçok kozmetik de bir referans. Mesela referans olan şapkaların %90'ı Henry Stickmin oyunundan direkt alındılar. Sadece iki tanesi farklı. Birisi zaten az önce konuştuğumuz Brain Slug, Futurama'dan ve bir tanesi de Looney Tunes'tan bir avcı vardı. Sürekli ördeği avlamaya çalışıyordu. O adamın adını hatırlamıyorum. Onun şapkası. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ufacık bir hikayesi de olsa benden istediğiniz şey buydu diye düşünüyorum ve umarım hoşunuza gitmiştir. Destek veren